Şimdi konuk ağırlayacağız. Konuğumuz İstanbul Milletvekili B D P'den ve bütün Gezi protestosu olayının başlangıcında e, rol alan, buraya katılan bir isim. Daha sonra diyalog adına yeniden kendisiyle karşılaştık hastaneye yattıktan sonra. Sırrı Süreyya Önder yayın konuğumuz. Sayın Önder, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Sayın Sever.
Sağ olun. Ee, tansiyonun düştüğüne dair bir takım belirtiler var. Hala bir gerginlik var ama sizin gözlemleriniz ve şiddete dair, e, şiddetin sona ereceğine dair umudunuzun boyutu.
Şimdi e, meselenin şiddet boyutu ağırlıklı olarak kolluğun uygulamasından kaynaklandığı için kolluğun çekildiği yerlerde e, şiddet olmuyor. İnsanlar gayet barışçıl, demokratik tepkilerini, itirazlarını, taleplerini dile getiriyorlar. Bu aslında e, devlete de önemli bir e, gösterge. Yani e, sıkıştırırsanız, üzerine giderseniz bu iş patlar. Hürriyetler birleştirir, yasaklar böler. E, bunu gözlemlemek için işte bir miktar akıl, bir miktar feraset yeterlidir. Ama kalkıp işte dış mihraklar, iç mihraklar, kenar mihraklar, köşe mihraklar gibi meselenin etrafında dolanan değerlendirmeler yaparsanız e, bu daha insanlar sizin bunu anladığınızı, ders çıkardığınızı ve gereğini yapmaya başladığınızı görene kadar e, devam eder.
Evet. Sırrı Bey, e, karşıt, daha doğrusu İçişleri Bakanı'nın sözlerini söyleyeyim. Başbakanlığı basmasınlar, meclisi basmasınlar, Dolmabahçe'de İstanbul'daki Başbakanlık ofisini basmasınlar diye yapıyoruz diyor. Ne dersiniz?
E yani e, bu dün ya da evvelsi gün böyle e, yönelimler yoktu. Hmm. O zaman niye yapıyorlardı? Onun cevabını e, evet. sorarlar insana. Burada bir e, şöyle bir sıkıntı var. Belki hiç konuşulmadı bugüne kadar. Gerek İstanbul valisi, gerek şimdiki İzmir valisi bu sopalarla e, kadınları, hamile kadınları, hastaları, yaşlıları, engellileri e, döven, sonra da bir maharetmiş gibi bunların sivil polis olduğunu söyleyen, ellerindeki çivili sopalarla Diyarbakır valisi, İstanbul valisi, bunlar savaş dönemi valileri. Bunların süratle kamusal alandan uzaklaştırılması lazım. Halka karşı e, özensiz davranmaktan, demokrasiyi, hukuku çiğnemekten, e, halka şiddet uygulamaktan haklarında soruşturma açılması lazım. Siz böyle bir savaş dönemi valileriyle biz e, İzmir valisini Diyarbakır'daki pervasızlığından iyi biliyoruz. Şimdi de İzmir halkı bu yüzünü tanımaya başladı.
Evet.
E, bunların sorumluluğu var kardeşim. Sen bu kentte böyle bir şey olacak, bunu da bir maharetmiş gibi savunacaksın. Böyle şey olmaz. Artık halk sizin elinizdeki oyuncak hamuru gibi değil. Öyle eğeceğiz, bükeceğiz, şekil vereceğiz. Böyle bir şey yok. Bu devir beş gündür, altı gündür artık geride kaldı.
Evet.
Hukuk içinde, meşruiyet içinde başkasına e, hukuk çağrısı yapmadan önce kamusal gücü elinde bulunduran kendisine çeki düzen verecek. Onun için e, bundan yani halk bunu bekliyor.
Evet.
Bunların, bu yapanların yanına kar kalmayacağını görmek istiyor.
Evet.
Çok değil. bir Mayıs'ta sizin kanalınızda da var, çektiniz ama yayınladınız mı emin değilim. iki Mayıs'ta polis şiddetini protesto için ben Taksim'de meydandaydım. Bir basın açıklaması yaptım. Ta orada Gezi Parkı'na dikkat çektim. En az iki üç dakika Gezi Parkı'yla ilgili konuştum. Bakın bütün bu operasyon burada bir yıkım başlatmak için, e, buraya sokulmaması, bu alanın halka yasaklanması diye e, kendimizi paraladık. Yani biz bugünle başlayan bir duyarlılık falan değildi. Halkınki de bugünle başlayan bir duyarlılık değildi. Bundan o zaman Dilan kızımız terörist diye bir açıklama yaptı İstanbul valisi. Bir mahiyet memuru bundan daha ferasetli davranırdı. Bir tahrirat katibi bundan daha ferasetli davranırdı. Vali isen sorumluluğun var. Başbakan emir verebilir, devlet başkanı emir verebilir, belediye başkanının ağzından geçemeyebilirsin. Ama bu, bunun sorumlusu sensin. Bu insanlar senin emanetinde. Bunların canı, malı senin emanetinde. Bunu göreceksin, önlem alacaksın, sonra hesabını verirdin. E şimdi önlem deyince bunların aklına e, halka gaz sıkmak, bomba atmak, vekili özel şirket elemanlarına tartaklattırmak geliyor.
Evet.
O zaman e, bu pervasızlık cezasız kalmamalı.
Evet.
Bu, bunu niye böyle yapıyor? Savaş dönemi valisi, akıl oraya kodlanmış. Gelip diyaloğa geçmek. Ben oradayım işte, şimdi ekrana verdiniz gördüm. Ben oradayım. Bu o bölgenin vekiliyim. O bölgede de en çok oy alan vekilim.
Bana bir mülki amir gelip dört kere de valiyi aramışım. En son İçişleri Bakanı'nı aradım da ondan sonra vali bana döndü. Ee, hani derler Basra harap olduktan sonra. Döndüğünde de meseleyi ne kadar anladığı çok su götürürdü. Konuşamadık, ilerleyemedik. Şimdi e, gelip orada bir belediye e, yetkilisi, başkanı, bir vali, bir vali muavini, kardeşim bu işte şu müstenitle yapıyoruz bunu diye bir şey göstermesi gerekmez miydi? Gelemediler. Niye? Bir müstenidi yok. Hukuksuz yapıyorlar. Ee, yasa dışı orada. Yetimin hakkını gasp ediyorlar. Gelecekteki çocuklarımızın nefes hakkına tecavüz ediliyor. E bütün bunlar üst üste geldi, geldi, geldi. Millet de yeter artık dedi ya.
Ee, Sırrı Bey, bir şeyi belki haberden yola çıkarak düzeltmek lazım. Valinin e, böyle bir emri olmadığı anlaşılıyor. İzmir valisini kastediyoruz. Hürriyet gazetesindeki habere göre o eli sopalı sivil polislere sert tepki göstermiş vali. E, bunu belirttim çünkü emniyet müdürü demişti, ben benim emrimle orada sokağa çıktılar biçiminde. E, şimdi son, evet.
O Sayın Haksever, Sayın Haksever. Siz, siz burada bir e, sıkıntılı bir iş yaparsanız bunun hesabı Cem Bey'den de sorulur.
Ha. Anladım.
Ferit Bey'den de sorulur.
Anladım. Anladım.
Şimdi e, önemli olan bu, siz bu ilin en büyük mülki amirisiniz. Bu işi derdest etmek, önceden önlemini almak zorundasınız. Yani kuyruğun atı salladığı görülmemiştir. Onun için öyle hiç e, yok emniyet müdürünün de yok valinin de kimse sorumluluktan kurtulamaz.
Tamam. Anladım. Kastınız yani bunu zaten bunu araştırıyorduk. Tabii tabii bunu araştırıyorduk. Evet. Yani sorumlu elbette validir. Çünkü emniyet müdürü de Hı. ona bağlıdır. Diyalog nasıl gidiyor sizce?
Bence bir demokratik farkındalık e, başladı. E, daha cesur adımlar atılmalı. Bu palyatif çözümlerle ya da geçiştirme mantığıyla yaklaşılmamalı. Halk net bir tavır bekliyor, net bir tutum. Ve e, hükümette böyle bir yönelim olduğu görülüyor. Fakat bunu somuta e, ne kadar aktarabilecekler? Hep birlikte e, yaşayıp göreceğiz. Cesaretlendirmek lazım. Bunun dar bir e, gündelik politika e, malzemesi olmadığını, bu argümanlarla yola çıkılmadığını bıkmadan usanmadan anlatmak lazım. Bu çok daha total bir şey. Onun için e, halk net bir tutum bekliyor ve umarım, umuyorum ki bunlar e, seri olarak atılacak. Yoksa bu e, halk bu itirazından Vazgeçecek gibi gözükmüyor. Üstelik e, içinde şiddete dönük e, tepkiler gösterenlerle aralarına da e, belli bir mesafe koydular. Bu eylemin, bu direnişin milyonların vicdanında bir makes bulması, bir karşılık bulması hep bu barışçıl demokratik niteliğinden dolayıydı. Ee, bunun bu niteliğine gölge düşürmek, gölge düşürecek işlere yönelmek başta bu itiraza ve bu yan yana duruşa haksızlık olacaktır. Onun için e, eminim e, çok daha dikkatli, yaratıcı e, bir şekilde devam edecek ve e, devlet de bu konuda net, kararlı bir tutum e, geliştirirse e, bu mesele demokrasi tarihimize bir kazanım olarak geçer. E, herkes seçilmiş iktidara e, dönük bir komplo olarak yorumlama eğiliminde, özellikle hükümet kanadında. Çok net olarak şunu söyleyeyim. O gün orada o kepçenin önüne hukuksuz e, orada ağaç kıran o kepçenin önüne nasıl durduysam kendi adıma söylüyorum. Demokrasi dışı yöntemlerle hükümete, seçilmiş bir hükümete, onun meşruiyetine demokrasi dışı bir yol ve yöntemle yönelen olursa e, o tankın, o güruhun önüne de aynı şekilde dururum. Hiç kimse bununla gölgelemesin. Benim gibi yüz binlerce insan da bu şekilde durur. Yani bu benim kişisel bir tavrım olarak da sınırlı kalmaz. Bu demokrasi bilincine halk geldi, yönetenlerin de gelmesi gerekiyor.
Evet. Ee, sosyal yanı birikimli birisiniz, sinemacılığınız var. Profili nasıl gördünüz? Şöyle daha net söyleyeyim. Ee, e, Nabi Avcı Milli Eğitim Bakanı e, muhalefetin hayal dahi edemeyeceği bir işi yaptık. Tabii ironik olarak söylüyor, bir nevi kara mizah. E, çok farklı kesimleri beş günde bir araya getirdik diyor.
Evet. Ee, Nabi Avcı söylemiş zaten. <laughs> Ee, Nabi Hoca e, keşke e, hükümet onun aklından e, daha fazla faydalanmayı tercih etse.
Evet.
E, Nabi Hoca bu meselelerde engin bir birikimi olan e, bir bilim insanı her şeyden önce. E, keşke Nabi Hoca da devamını getirse. Yani bununla sınırlı kalmasa. Artık ironin, ironinin yetmediği günlerden ve süreçlerden geçiyoruz.
E, bu süreci en iyi tercüme edecek insanlardan birisidir e, Sayın Nabi Avcı.
Evet. Ee, Sırrı Bey, hangi ismi kullanıyorsunuz bilmiyorum ama Sayın Önder de diyebilirim, ee, e, ne olursa olsun.
Ya ne derseniz deyin, ben bunlara hiç takılmam. Sırrı deseniz yeter, beye de gerek yok.
Bildiğim için öyle yapıyorum. Tamam, evet. Bildiğim için öyle yapıyorum. Size göre bundan sonra atılması gereken adımlar. Yani hükümet tarafından. Çünkü e, platformun bazı talepleri var.
Aslında söyledim işte. Net bir tutum almak. E, evet. E, içinde kabul edilmeyecek ya da kardeşim bunun bu eylemle ne ilgisi var denilecek hiçbir şey yok.
Hı hı.
Onun için süratle gereğini yapmak, bunu da ortaklaşarak yapmak. Siz halkı sürecin karar alma süreçlerinin içine katmazsanız bu yüzde elli e, çok yanlış yorumlanıyor. Yüzde yüz de oy alsanız siz insanların geleceğine dönük tasarruflarda bulunurken oraya bir parantez açıp halkı karar süreçlerine katmalısınız. Demokrasinin geldiği bir aşamadır bu. Bu bir üst aşamadır. Geri kalanı demokrasinin çok embriyon halinde kalmış olmak demektir. Onun için halkı katacaksınız. Ne kötülük var bunda? Bu bunu akıl edeni büyütür, geliştirir. Hiç öyle e, başka bir şey yapmaz. Ama işin içinde bir hegemonik yapı kurma ya da ranta dönük bir takım niyetler varsa halk da bunu sezer. Size oy verenler de bunu sezer. Hiçbir seçmen, hiçbir siyasal partinin tapulu malı değildir. Bu memleket çok yüzde ellilerin e, yer değiştirdiğini gördü. Bir seçim iktidar olanın öbür seçim seçim barajını aşamadığını gördü. Onun için e, biraz böyle bu genişlikle ve bu ferasetle bakmakta fayda var.
Evet. Parlamenter kimliğinizle belki bir önceki soruyu yeniden sorayım. Yani e, parlamentodan hükümetin yasal olarak alması gereken, e, düzenlemesi gereken e, tedbirler var mı?
Bugün olumlu bir şey oldu. Mesela kendimizi, bağrımızı yırtıyorduk. Bu e, ormanlarla ilgili yeni bir e, yasa e, getiriyorlardı.
Evet.
Biraz meclisi hükümetin sekreteryası gibi e, çalıştırma eğiliminde hükümet. Böyle olmaz. E, dinleyeceksiniz. Muhalefet e, hep buğuz ile siyaset yapmaz. Belki sizi de bir yanlıştan alıkoyacaktır. Murakabeye kapalı olmak e, insanların kendilerine yapacağı en büyük kötülüktür. Siz her şeyi denetimden ve katılımdan kaçırmaya, mecliste benim sekreteryamdır, ne dersem onu yapar gibi bir anlayışa odaklanırsanız e, sizi bir vahim yanlıştan geri döndürecek mekanizmaları da e, Kullanmamış olursunuz. Bir nevi savurganlık yapmış olursunuz. Onun için e, bu yasayı komisyondan geri çektiklerini bugün gelirken e, duydum. Ne kadar gerçek bilmiyorum. Ama doğruysa olması gerekendir bu. E, hem belediye meclislerine hem meclis komisyonlarına sivil toplumun katılımı sağlanmalı bu tür kararlar oluşturulurken. Belediye encümeni falanca ili kalkındırma derneğinden benim şu kadar oyum var deyip klasik parti düzeni içerisinde belediye encümeni olan hiçbir öngörüsü olmayan insanlardan bu yerel seçim, yaklaşan yerel seçimlerde bir kurtulmak lazım. Çevre duyarlılığı olan, insani birikimi bu konuda gelişkin, yetkin olan, efendime söyleyeyim uzmanlaş, uzmanlığı olan, bu konuda sivil toplum deneyimi olan her siyasal parti için söylüyorum. Başta kendimiz için. E, bu, bu insanlardan oluşturmak lazım. Bu da yetmez. Bence belediye encümen toplantılarında bölgenin sivil toplum temsilcilerinin oy ve öneri hakkı olmalı. Buna dönük düzenlemeler yapmak lazım. Çünkü e, çoğu zaman rutin bir işe dönüyor. Çoğu zaman gelen metinler çok teknik, karmaşık metinler. Encümen azası neye oy verdiğini bile bilmiyor. Ya da partim ne diyorsa öyle davranırım diyor. İşte demokraside bu fren mekanizmaları, denge mekanizmaları hep böyle sağlanır. Bu tür bir demokrasiye kendimizi adapte etmenin yollarını bulmaya çalışmalıyız.
Peki.
Bunun önündeki yasal, anayasal engelleri kaldırmalıyız. Biz demokratik özerklik dediğimiz zaman halkın kendi bölgesinde, kendi geleceği için ya da kendi o günkü düzenlemeler için kendisinin karar vermesi, merkezi bir otoritenin oturup Ankara'dan falanca parka ne yapılacağına karar vermesinin önüne bir set çekmek içindi. E bunu bunu insanlar yeni yeni anlamaya başladılar. Yani e, özellik deyince hep bir bölünme paranoyasıyla üretilmiş bir korkudur bu. Hep onunla birlikte şırınga ettiler. Şimdi insanlar anladılar işte ya buraya bu kararı biz verseydik bu saçmalıkların hiçbirisi olmazdı.
Evet. E, muhalefet
Yani Başbakanı, Başbakan, Sayın Başbakan A V M olacak e, diyecek. Hükümet sözcüsü e, önüne yatarım diyecek. Bu, bu derbederlikleri yaşamazdık. Oradaki halk, o kentin halkı oturur karar verirdi. E, bu olursa şöyle olmalı, şu şekilde olmalı falan diye düşünürdü işte.
Evet. E, muhalefetin ders çıkarması gerektiğine inanıyor musunuz? E, Kılıçdaroğlu'nun sözlerinden hareketle soruyorum. Biz diyor C H P için e, tepeden tırnağa ders çıkarmalıyız diye.
Şüphesiz herkes ders çıkarmalı, biz de dahil olmak üzere. Ee, yani hepimiz bu yeni gelişen süreci, yeni insanı, duyarlılıklarını e, anlamaya çalışmalıyız. E, bu da bir lütuf değil. Bunu yapmayan bir daha oy alamaz. Yerel seçimler için e, İstanbul'a düşünülen adaylara bakıyoruz. Bir tane işkencecinin adı geçiyor. Bir tane kente karşı suç işlemiş e, insanın adı geçiyor. Böyle olmaz ki. E işte yani ders çıkarılacaksa e, bence önce kentsel duyarlılığı olan varsın o seçimi kaybedin ama adayınız yüz akı olsun. Kente karşı bir suç işlememiş olsun. Bu konularda bir birikimi olsun. E, çünkü dünya öyle bir yere gidiyor. Yani katılımı bilen, katılım konusunda e, özgün yöntemler geliştirebilecek olan, e, dar politik alanlara sıkışmayacak, e, çevre duyarlılığı olan, geleceği düşünebilen, her şeye inşaat gözüyle bakmayan e, kriterler bunlar olmalı.
Evet.
E, şeyde bakıyorsunuz, yani e, hani muhalefete muhalefet etmek gibi bir yere girmeyeyim ama burada kesin herkesin e, meseleye bu odaktan baktığınız zaman falancanın şu kadar oyu var, filancanın bu kadar oyu var meselesi berhava olur. Ben bir sosyalist olarak söyleyeyim size, yerel seçimlerde kesinlikle adaya bakarak oy veririm. Yani o partinin e, yerel yönetim politikası elbette önemli bir kriterdir. Ama e, o, onun bunu uygulama ruhsatını kime layık gördüğü benim için çok daha önemlidir.
Evet.
Ve bu konuda sosyalist sayılmayacak adaylara da e, oy verdim yerel seçimlerde.
Ee, Sırrı Bey, İmralı ile görüşmelerde altıncı heyette yer almayacağınıza dair bilgiler var. Ee, ne kadar onaylıyorsunuz?
Evet. Ee, bir kere onay merci ben değilim. Bugün e, e, gazeteciler gazeteciler hep bunu soruyorlar.
Hayır, doğruluyorsunuz canım. Evet.
E, onay merci ben değilim. Oraya geçmeden önce bir e, vahim duruma da dikkat çekmek istiyorum. Tüm bu hak arama mücadeleleri sanki barış sürecinin bir karşıtıymış gibi konumlandırılmaya çalışıldı bir, bir müddet. Bir hak arama süreci barış sürecinin karşıtı olamaz. Önce bunu e, herkesin kavraması lazım. Tam tersine e, Kürt halkının barış ve demokrasi talebinde çizdiği en önemli çerçeve ve onun önderliğinin çizdiği en önemli çerçeve e, Yasal ve anayasal anlamda tam demokratik bir Türkiye, demokratik siyasetin önündeki bütün engellerin kaldırılmasıydı. Dolayısıyla e, barış sürecini destekleyen bir şeydir. Eğer bunu iyi fehmederse insanlar, bu barış sürecine tam tersine hizmet edecek bir şeydir.
Evet.
Çünkü siz demokratik siyasete bir an önce alan açmak zorundasınız. Heyette benim olup olmamam meselesine gelince, bunu bu konuda bizim parti olarak tavrımız çok net. Biz hiçbir zaman gidecek arkadaşlarımızın ismini tartışma konusu yapmayız dedik. B D P grubunun bütün üyeleri bu görüşmeleri sürdürecek yetkinliktedir, deneyimdedir, temsiliyettedir. Onun için ben bunun üzerinden herhangi bir spekülasyon üretilmesini de doğru bulmam. Barış sürecine katkı vermek sadece heyette yer alıp almamakla sınırlı bir şey değildir. Çerçevesini de bu çizmez. Barış sürecinin sonuna kadar bütün hücrelerimle aktif bir katkı sunanı olarak kalmaya devam edeceğim.
Evet.
Ee, gerisini bu karar netleştiğinde e, konuşuruz. Yani şu an bana bildirilmiş ne partim tarafından ne e, bakanlık tarafından e, böyle bir redde söz konusu değil ama e, bilmiyorum, bugün çok sorduklarına göre e, ateş duman diyalektiği içerisinde belki böyle bir hamlık da yapmış olabilirler. O da olur yani. Bu da süreci doğru okuyamamak demektir. Fakat hiçbir zaman süreç içerisine kendimi katarak, e, yani kendimi dayatarak bir yaklaşım içinde olmadığımı herkes bilir, herkes gördü. Elimizden gelen bütün katkıyı hayra dönük, barışa dönük ve hepimiz için daha iyi bir ülke, daha yaşanılası bir dünya e, şiarıyla e, katkı sundum. Aynı katkıyı sunmaya bütün e, gücümle devam ederim ben.
Peki.
Hiç önemli değil. Yani ağzımı açıp niye göndermediniz e, serzenişinde bile bulunmam. Asıl olan süreçtir. Süreç gerçekten çok ciddi ve özenli yürütülmesi gereken bir şeydir. Ee, bizim heyette olup olmamamız belki konuşulacak en son şeydir ama e, bir tutum olarak e, şey bir tutum değil.
Peki.
Bu benle sınırlı da olmamalı. Belki birkaç şey daha eklemeliyim. Artık sivil toplum, siyasetçiler, akademisyenler, bilim insanları İmralı'ya artık onlar da gitmeli. Meclisin komisyonu gitmeli, akil insanlar gitmeli. Çünkü e, mahalle kavgası bile böyle bitirilmez. Biz bir yüz yıllık bir meseleyi, kırk yıllık da bir savaşı bitiriyoruz. Onun için bu konularda e, Kompleksli bir yaklaşım geliştirilmemeli. Cesur, kararlı ve hakikat temelli e, bir yaklaşım içinde olmalı herkes. E, o anlamda böyle sınırlayıcı, o gitsin bu gitsinden yerine tam tersine toplumun bütün temsiliyetlerinin İmralı'ya soracakları ve söyleyecekleri vardır Sayın Öcalan'a.
Çok anladım.
Dinleyecekleri vardır. Bu...
Ee, Sırrı Süreyya Önder, çok çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Milletvekili B D P'den.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bitiriyoruz.